Evet arkadaşlar, bugünkü evde tamirat işleri bölümünde priz tamirini yapacağız. Prizimizin dıştan görünüşünde herhangi bir bozukluk gözükmüyor, yani erime falan gibi. Şimdi önce elektriği keselim, sonra içinde ne var ne yok bir bakalım. Elektrik bağlantısını kesiyoruz. Şu an sigortaları kapattım. Elektriği kestik. Yine de bir kontrol ediyoruz kontrol kalemiyle. Herhangi bir elektrik var mı diye. Elektrik yok. Bunu ortasındaki bu vidayı sökerek başlıyoruz. Bakalım içinden ne çıkacak. Arızamız neymiş? Bu sökünce göreceğiz. Dış koruma kapağını söktük. Yanlarda iki tane daha varmış. Bunları da sökelim. Evet, prizimizi alıyoruz. Çekiyoruz arkadaşlar dışarı doğru. Evet. Göründüğü gibi kablonun bir tanesi kopmuş. Şimdi biz bunu geri yerine bağlayacağız arkadaşlar. Prizimizi söktük. Göründüğü gibi bir tarafının vidası düşmüş. Şuradan uç kısmından çıkmış. Bu içinden bu parçayı düşürmüş. Prizde herhangi bir erime, bozulma, deformasyon yok. Bunu tekrar buraya vidalayacağız. Sonra yerine takacağız. Şimdi biraz daha detaylı çekelim arızalı parçamızı. Şu görünen parça çıkmış yerinden. Dolayısıyla elektriği de iletmiyor. Bunu yerine takacağız. Bunun vidasıyla şu bağlantı aparatını alttan tutturacağız. Evet, gevşeyip düşen vidamızı yerine taktık. Sorunu, arızayı giderdik. Prizimizi toparladık. Şimdi yerine montajını yapıyoruz. Kabloların takımını göstereyim dedim arkadaşlar. Bunda artı eksi gibi bir kavram yok. Yani hangisi artı hangisi eksi diye soranlar olabilir. Alternatif akım olduğu için artı eksi kavramı yok. Dolayısıyla herhangi birini işte sarıyı istediğiniz bir yere, siyah istediğiniz bir tarafa takabilirsiniz. Her halükarda çalışacaktır.
Bir de kısa bir hatırlatma yapalım. Bu bizim tamir ettiğimiz priz topraklama hattı olmayan, topraklamasız bir priz. Daha sonra topraklama hattı olan bir prizin de tamiratını yapınca onun da videosunu çeker paylaşırız arkadaşlar. Prizimizi yerine taktık. Şu sabitleme vidalarını iyice sıkıyoruz arkadaşlar. Bir daha oynamasın yerinden. Vidaları da güzelce sıktıktan sonra prizimizin kapağını takacağız. Kapağımızı da takalım. Kapağımızın vidasını da sıkıyoruz. Güzelce sıktık. Sigortalarımızı açalım. Bir test yapalım bakalım başarılı olmuş mu yaptığımız çalışma. Sigortamızı açtık. Kontrol kalemiyle kontrol ettik. Bir tane de elektrikli alet çalıştıralım. Fön makinesini taktık. Göründüğü gibi prizimiz gayet sağlıklı şekilde çalışıyor. Eğer erime falan olsaydı, bir deformasyon olsaydı prizimizi değiştirecektik ama gerek kalmadı. Sadece vidası gevşemiş. Bağlantı ayağı düşmüş. Onun da tamirini yaptık. Şimdi masrafsız bir şekilde sorunu giderdik. Hepinize sorunsuz, sıkıntısız günler diliyorum.